Feride. Feride. Yalvarıyorum sana iki dakika dinle beni. Lütfen. Bu sefer bizden bahsetmeyeceğim. Rica ediyorum. Sadece sana bir dosya getirdim. Lütfen. Feride. Bu dosya adliyede adaletin nasıl çarpıtıldığını kanıtlayan bir dosya.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok. Üstelik sen benim adliyeyi konuşacağım bizzat değilsin.
Haklısın. Buna karşı gelecek değilim. Ama lütfen al bunu. İki dakika beni dinle ve sonra oku. Lütfen rica ediyorum. Feride, bir sevkiyat oldu. Orada ben de vardım. Ama olay buradaki gibi gerçekleşmedi. Bir çete yurt dışından mermi getirtti. Bulgar satıcıyla Yılan Berdan'ın adamları kapıştılar. Sonra olay yerine Turgut Savcı geldi. Olan her şeyi gördü. Ben de onu gözlerimle gördüm. Şimdi de onun üzerine böyle düzmece bir iddianame hazırlıyor. Silah ticaretinin üstünü örtüyor. Onlara mihmandarlık yapıyor. Turgut Savcı yalan söylüyor Feride.
Sen kimsin ben sana inanayım ya? Ha? Üstelik seni tutuklatmamı engellemeye çalışan bir adama sen bir de iftira atıyorsun. Yeter. Anladın mı? Yeter. Çık hayatımdan. Bir daha seni asla görmek istemiyorum.
Bak lan bana bak. Bak Mahir.
Seni çok seviyorum. Mavi gözlüm. Hep seveceğim.
Kimse yok mu? Kimse yok mu? Can kurtaran çağırın çabuk.
Kıymayın.
Karabasan mı çöktü kibarım?
Hatırlamıyorum. Böğrüme bir şey çöktü. Canımdan can kopardılar sanki. Dalyan.
İç şunu. Ferahlarsın. Kabus görmeyen mahkumu var. Şükür Allah'a de geç. Bugüne de şükür.
Can kurtaran hala gelmedi. Vurulan zaten iyi değil. Ölebilir. Rica ediyoruz. İvedilikle gelin. Adam gidiyor, adam ölüyor.
Sevgilisi miymiş? Polis de yok, can kurtaran da.
Tamam, tamam, tamam.
Adam ölse kimsenin umurunda değil.
Sakin ol.
Ay ben fena oluyorum.
Sakin ol. Sakin ol. Tamam, tamam, tamam.
Dayanamıyorum, kanı kanına bakamam.
Sakin ol, sakin ol. Tamam, tamam.
Ne olur bir şey söyle. Ne olur aç gözlerini, yalvarırım.
Korkma Feride. Korkma kara sevdam. Allah'ın sevgili kuluyum ben. Son nefesimi verirken elimi sen tutuyorsun.
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Can kurtaran. Ölüyor, can kurtaran çağırın ne olur.
Feride Hanım çıktı geliyor diyorlar. Başka bir şey demiyorlar.
Gelmiyor, gelmeyecek. Ne olur yardım edin, arabaya koyalım ne olur.
Bu durumda hareket ettirmeyelim.
Görmüyor musunuz? Ağzından kan geldi, ölüyor ne olur.
Beyler, İbrahim.
Yavaş, yavaş.
İyileşecek Feride Hanım. Merak buyurmayın. Feride Hanım bakın. Can kurtaran bozulmuş. Ne temiz kalplisiniz Feride Hanım. Can kurtaranı bekliyorduk hala. Arkadaşınızın hayatını kurtardınız.
İnşallah. İnşallah. Can kurtaran gelmedi. Çok kan kaybetti. Kendinde değil, konuşamıyor.
Hastayı ameliyata hazırlayın. Hanımefendi burada bekleyin. Size bilgi verilecek.
Geçmiş olsun. Hastanızın adı nedir acaba?
Mahir Kara.